Kanal D.com.tr'den puanlarınızı, oylarınızı gönderebilirsiniz. Hemen gelsin lütfen ortalama 75.5, gayet iyi bir ortalama. Sırada bakalım kim var Elif'in yanında.
Sırada kim var? Sırada çok merak edilen yarışmacılarımızdan biri var, değil mi? Salih, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben deyim. Hazır mısın? İyi misin?
Çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım. Heyecanla seni bekliyorum. Sahne senin.
Elveda hey hatıralar, elveda mesut günlerim, ümit dolu ellerim, ellerim semaya doğru yalvardım yıllarca. Dursun zaman, dönmesin mevsimler. Tanrı, Tanrı bana kuvvet ver. Ey yine mevsimler dönecek, yine yapraklar düşecek. Giden gençliğim hiç geri gelmeyecek. Yine mevsimler dönecek, yine yapraklar düşecek. Giden gençliğim hiç geri gelmeyecek. Elveda, elveda, elveda.
Tebrikler Salih.
Teşekkür ederim.
Gözlerin yaşardı.
Şu an çok kötüyüm.
Niye o kadar kötü oldun? Heyecanlandın mı? Çok heyecanlandım. Bugün çok gergin çıktı zaten. Dünden beri çok gerginlik yaşıyor.
Niye ki?
Bir söyle bakalım. Söyleyebilirsin. Söyle. Açık açık söyle.
Ne oldu?
Dün hastanede yattım, hastaydım.
Dün.
Ama performansıma yansımadı diye düşünüyorum.
Bu kadar kortikosteroidi bana da bassalar benim de performansıma bir şey olmazdı.
Ne bassalar?
Steroid vermişler herhalde.
Ha, öyle mi?
Tabii. Sesin falan herhalde kötü oldun sen bayağı.
Bronşittim.
Bronşit oldu mu?
Evet. Bronşittim dün.
Dondurma yemişsin.
Bronşittim dediğin dün.
Dondurma yemişsin.
Bronşit öyle bir dün bronşittim gibi bir şey değil ki. <laughs> Dondurma yemiştim.
Bronşittim. Evet, dondurma yemişsin. Kuşlar söyledi.
Serum aldın galiba dün sen, değil mi?
Evet, hastanede yattım.
Evet, geçmiş olsun.
Hangimiz konuşalım?
Lütfen buyursun.
Salih'cim, bir kere frak giymişsin. Çok şık.
Çok şıksın evet.
Şahane.
Teşekkür ederim hocam.
Ama frakla dizlerinin üstüne oturmak bence olmadı sanki. Yani biraz evet, eklektik oldu.
Eklektik oldu.
Girişte biraz tutuktun. Sonradan daha kendine güvenin geldi. Ama gene sahne adamısın yani, diyecek bir şey yok. 80 verdim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Konuşma sesinle şarkı söyleme performansın arasında da dağlar var şu anda. Değil mi? Konuşurken sanki hiç sesin çıkmayacak gibi konuşuyorsun. Ama şarkının özellikle finalinde şahaneydin. Ama fragla yere böyle şey yapmak bir tuhaf geldi bana yani. Yanlış mı düşünüyorum Bülent Hanımcığım?
Yani görüş meselesi tabii o fran şeysi, ağırlığı
İlk defa gördük olabilir.
Değil mi?
bir başkadır. Yani o tartışılabilir.
Bence olur olmaz diye bir şey yok ya.
Görüşler, yani görüşe göre.
Onu yakıştırmak meselesi o.
Ben hoşuma gitmedi.
Esas önemli olan okuyuşu.
Ama bence çok ciddi sorunlar vardı okumada. Hele ilk bölümünde şarkının çok ciddi sorunlar vardı.
Sesi açık değildi zaten.
Sonra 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 açıldı ama şarkının ilk bölümünde çok çok ciddi sorunlar vardı.
İşin aslını merak etmiyor musunuz Armağan Bey?
Şimdi Seyfi Bey'in
Dondurma yemiş. Okey mi?
Huysuz Virjin'in kulakları çınlasın. Şey derdi, Allahümme fi karar, İşte sokak sokak gezer anlamında bir şey söylerdi. Sen de çok gezmişsin herhalde bu hafta. Eğlenceye düşkün olunca böyle oluyor tabii.
Ama provalarını hiç aksatmamış.
Hiç aksatmadı.
Hiç aksatmamış.
Frak'ı kendisi düşündü.
Kendi fikriymiş.
Dedi ki, rica etti. Acaba dedi ben yere oturduğumda ya da çömeldiğimde ışıklar sadece böyle bir ışık düzeni olabilir. Yani bunların hepsini hayal etti.
Ne oldu Salih? Bugün kendine
Michael Jackson gibi koreografi yapıyor kendine.
sözcü olarak Osmantan'ı mı atadın? Sen devamlı üstünü düzeltiyorsun. Osmantan senin adına konuşuyor.
Ben kimsenin sözcüsü değilim. Tüm bazen kendilerini ifade etmekte eksik kalıyorlar. Ben söylüyorum biliyorsun Armağancığım.
Ondan. Hiç sesin çıkmıyor. Ne oldu?
Bugün hiç olmadığı kadar heyecanlıyım.
Niye?
Şarkı yüzünden.
Nasıl?
Şarkı çok güzel bir şarkı ve gerçekten çok değer verdiğim bir şarkı. Çok zor bir şarkı olarak da düşünüyorum kendimce. Yani kendimce çok zor. Gidip geliyorum.
Evet, bunu söylemek konusunda Armağan çok çok şey yaptı, tereddüt etti gerçekten hafta boyunca.
Kendim mi söylemek istedim bu şarkıyı?
Evet. Normalde Bülent hocamızın sahneye çıkış şarkısı sanırım. Hep ondan dinledim. Dedim bu şarkıyı okumalıyım kendimce. Yani bir şeyler yapmaya çalıştım.
Çok mu dinledin beni?
Elimden. Evet hocam.
Ben hayatta böyle şarkı okumam.
Bir de Bülent Hanım şarkı okurken E'leri açık söylemiyor. Sen E'leri çok açık söylüyorsun. Sesli harfleri hiç dikkat ettin mi ona?
Evet hocam.
Ama mesela en önemli kısmı şu mesela sen arkada gözüktün. Sen arkada gözükünce salon hareketlendi. Herkes bir merak etti. Şimdi ne olacak dedi. Şimdi bu merakı yaratmak çok önemli bir şey. Şimdi bu sen star olma yolunda yürüyorsun demek ama bu yolda yürü...
Ondan sonra da bu performansı sergileyince ne olacak?
İşte ben de diyorum ki bu yolda yürürken yanlış hareket edince de işte olmuyor o zaman. Ama
Çünkü beklentiler çok büyük.
Aynen.
Ben şeye çok şaşırdım ya. En son böyle hastalanıp gelecek adam Salih'ti.
değil mi?
Ya ışığa kadar karışıp işte ben şunu yaparken Michael Jackson gibi sahne direksiyonu yapıyordu.
Şimdi o huzme ışık dediğimiz o şeyi vermek istedi. Her yer kararacak. Bir tek o ortada böyle oturacak dizlerine ve ışığın ortasında ışık ona vuracak.
O iş, o aydınlanacak.
O yuvarlakta orada artistliğini yapıp okuyacak falan filan.
Yaptı ama yapmadı mı?
Şimdi efendim şöyle bir şey var. Artistlik yapılır ama bir de Tavrı musiki denen bir şey vardır. Eserin icrası. Benim efendim sahneye çıktığım ilk eser olduğunu kadar ezberlemiş. Zaten bunlar hep benim numaralarım. Yani benden yapıyor, yapabilir. Ben de Müzeyyen Hanım'ı hep taklit etmeye çalışırdım. Ne haddime tabii, o öyle bir şey olacak bir şey değil de efendim olabilir, bu son derece doğal. Ama bu kadar dinleyip de bu eseri böyle okuduğunuz vakit ve bunu siz yaparsanız, size söylüyorum, bunu siz yaparsanız o zaman olmaz. Şapkaları değişiriz.
Haklısınız hocam.
Öyle macun şarkılarda eyvallah, yüz üstü yüz, tamam sesleri çok güzel basıyorsunuz falan filan ama sakın zannetmeyin ki bu işin finali belli. Ben oldum ve ben bu işi götüreceğim. Bayrak bende. Sakın.
Hocam asla öyle bir şey düşünmüyorum.
Bu tavırla bayrak mayrak değil. Asla alamazsınız. Ben sağ olduğum müddetçe, nefes aldığım müddetçe bu tavırla siz birinci olamazsınız. Yaptırmam. Bu da 82. Lanet olasıca 80 veriyorum.
80.
Deminden beri 2'yi indireyim diye uğraşıyorum.
80.
İnmiyor.
80, 80, 80.
80.
80 mi? 80 de Can Bonomo'dan geldi. Doğal olarak ortalama da 80 oldu. Eğer siz de Salih'e destek olmak istiyorsanız kanald.com.tr'den Salih'e oy verebilirsiniz. Peki Salih, teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Reklamlardan sonra devam ediyoruz. Popstar 2018'in canlı yayınına Kanal D'ye tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Şimdi sizlere bir aşk hikayesi anlatacağız. Hikayemiz Ege'nin güzel bir sahil kasabasında geçiyor. Üç arkadaş oturmuşlar, dertleşiyorlar. İçlerinden bir tanesi Karşıyaka'da kendini bir Rum kızına gönlünü